Bir de gelip içeriden çeksene.
Okey. Şuradan çekeceğim. Şu ağaçlara bakın.
Çekiyor mu? Gidiyor mu?
Çayı hazırlayan var mı?
He?
Çayı hazırlayan var mı?
beş dakikası var.
Nerede dem?
Hallederim şimdi ben. Videoda.
Ha?
Videoda.
Video mu çekiyorsun?
Evet Mahmut Bey, nasıl buldunuz dağ evini?
Çok harika. Harikulade.
<laughs> Nasıl yapabilmiş mi sizce?
Evet, bayağı becermiş yani. <laughs> Evet, Serdar Usta da zaten şu an pencerede kendisi. <laughs>
Evet, kamp ateşimiz yanıyor. Odunlarımız. Bir odunu daha, bir ağacı indirdik, aşağı geldik. Hava bugün gayet sisli. Sonbaharın tadını çıkartıyoruz. Ağaçların renkleri harika. Ali abimiz bize yemek hazırlıyor. Ben de birazdan çay hazırlayacağım. Aziz Baba burada Serdar Kılıççılık oynuyor. Bu da Savaş Reis. Bu da Serdar Kılıç. Bu da bizimle yani. Yanlış anlamayın ha. Tek değiliz.
Bas lan! Fotoğraf çekiyoruz.